Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımın hayvanat bahçesini açtım. Ama maalesef ki görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapsüllerin içi bomboş. O yüzden bugün gideceğim, listedeki kişileri sıra sıra bulup arkadaşlar buraya getireceğim ve en sonda arkadaş hayvanat bahçesini bitireceğim. Hadi bakalım o zaman geç kalmadan hemen listemize bakalım arkadaşlar. Birinci sıradaki kişi kimmiş? Ne? Tombiş mi? <laughs> Ohoho! Arkadaşlar demek ki Tombiş'i kaçıracağım ve buraya getireceğim. İlk sıradaki kişi Tombiş. O zaman arkadaşlar sizler de eğer benim Tombiş'i kaçırmamı istiyorsanız herkes şu anda video like atsın bakalım. Hadi like atın, like atın, like atın, yoksa kaçırmam. Woohoo! Herkes şu anda video like atıyor. Arkadaşlar benim aklımda efsane bir plan var. Tombiş'e bir tuzak hazırlayacağız. Nasıl bir tuzak biliyorsunuz mu? Şimdi arkadaşlar elime bir tane şuradan şöyle envanterden bir tane kürek alacağım. Ve sonra buraları kazmaya başlayacağım. İyice arkadaşlar bu çukuru şöyle bir derin yapmamız lazım bizim abi. Yoksa Tombiş buradan çıkar arkadaşlar, tamamdır. Çukurumuzu hazırladık. Ve sonrasında da arkadaşlar buraya bir tane sandık koyacağız. Tam buraya. Ve sonra da arkadaşlar yanına da tabelayla yazacağım ki bedava elmas kaçırmayın. Hatta ünlem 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 koyacağım. <laughs> Sonra arkadaşlar Tombiş de bu sandığı görecek ve koşacak. Koşarken bir anda buradaki çukura düşecek. Ama bu çukurun gözükmemesi için hemen buraya arkadaşlar sahte bloklar koyabiliriz. Bence bu sahte odun bloğunu koyabiliriz. Şöyle koyalım bakalım. Hop, tamamdır. Sahte odun bloğumuzu koyduk. Hemen şöyle test edelim. Çalışıyor mu? İşte bu. Uhu! Gördünüz mü arkadaşlar? Çalışıyor. Hadi bakalım o zaman. Tombiş'i çağıralım. Tombiş! Tombiş! Tombiş!
Ya ne var Göğe amca, ne var ya?
Tombiş, sana şey diyeceğim. Baksana kapının önünde bir tane sandık buldum. Bir de burada tabelada bir şey yazıyor Tombiş. Bedava elmas kaçırmayın yazıyor.
Ne sandıysa bedava elmas mı var? Aa, bana bir şey var.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'i tuzağa düşürdük. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar uyku iğnesini Tombiş'in kafasına fırlatacağım. Ve sonra Tombiş uyuyakalacak. Ben de olsaydı arkadaşlar hayvanat bahçesine götüreceğim Tombiş'i. Yoksa çırpınır mırpınır arkadaşlar gider vallahi kucağımdan. Tombiş ne yapıyorsun?
Sen bana tuzak hazırladın. Seni pislik. Buradan bir çıkayım var ya. Seni mahvedeceğim.
Tombiş hiç bağırma boşuna. Şimdi sana bir şey atacağım ve sen uyuyacaksın, tamam mı? Derin bir uykuya dalacaksın.
Ne? O ne? O ne elindeki ne?
Tombiş şöyle hazırlan, geliyor geliyor. Hop. Aa arkadaşlar Tombiş uyuyakaldı. Tamamdır. Uuu, yaşasın. Şöyle bir test edelim. Acaba yalan mı atıyor ya? Tombiş. Tombiş uyan. Tombiş uyan hadi. Bak seni hayvanat bahçesine götüreceğim.
Yok arkadaşlar, uyanmıyor. <laughs> Tombiş %100 uyuyor. Hadi bakalım şöyle Tombiş'i kucağımıza alalım ve şimdi onu arkadaşlar hayvanat bahçesine götürelim. Tombiş'in kafasına bakın nasıl <laughs> kalmış abi. <laughs> Tombiş'in arkadaşlar kafası çarpılmış gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Şimdi onu şöyle hayvanat bahçesindeki kapsüle şöyle koyuyoruz. Tamamdır. Tombiş arkadaşlar birazdan burada uyanacak ve kendine gelecek. Kendine geldikten sonra arkadaşlar burada ne olduğunu şaşıracak. <laughs> Hadi bakalım o zaman. Listenin birinci kişisi yani Tombiş tamamlandı. O yüzden şu listeden ismini siliyorum. İkinci kişi kimmiş? Kerem Komiser. Ana, bu biraz zor olacak gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Kerem Komiser bir polis ve karakolda şu anda. Onu oradan benim bir şekilde bir plan kurup oradan çıkarmam lazım. Bu kolay olmayacak gibi gözüküyor. Kerem Komiser'in karakoluna geldik görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi size planı anlatıyorum. Ben hırsız kılığına gireceğim. Ve sonra arkadaşlar Kerem Komiser'i bir tuzağa çekeceğim. Tuzağa çektikten sonra da ona da bir tane uyutucu iğne atacağım ve sonra onu uyutacağım arkadaşlar. Woohoo! Hadi bakalım. Ondan önce ama şuraya bizim bir tuzağı hazırlamamız lazım. Şimdi arkadaşlar buraya bir kapı tuzağı yapacağım. O yüzden buraya bir tane şöyle basınç plakası koyuyorum. Sonrasında arkadaşlar buraya bir tane şöyle kapı koyacağım. Sonra buraya koyacağım. Sonrasında buraya bir tane kapı ve sonra buraya bir tane kapı. Şimdi de bir test edelim bakalım tuzak çalışıyor mu? Aa, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın buradan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Woohoo! Tuzağımız çalışıyor. Hadi bakalım o zaman. Şimdi arkadaşlar şu hırsız kıyafetlerini giyelim bakalım. Evet, tamamdır. Şu an tam bir hırsız oldum. Bir de arkadaşlar elimize sahte bir silah alalım şöyle içinde mermi olmayan. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Kerem komiseri kışkırtacağız ve onu buradaki tuzağa sokmaya çalışacağız. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Eller havaya, eller havaya.
Aa, neler oluyor? Olamaz, bu bir hırsız. Seni şimdi yakalayacağım hırsız. Buraya gel bakalım.
Beni yakalayamazsın Kerem komiser. Beni hayatta yakalayamazsın. Arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kerem komiser geliyor.
Buraya gel. Buraya gel, yakalayacağım seni, yakalayacağım seni.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Buraya gel. Olamaz. Bu da ne? Çıkamıyorum buradan hiçbir şekilde. Hayır.
Uhu! Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tuzağımız işe yaradı. <laughs> Şimdi arkadaşlar Kerem komiserin kafasına uyutucu iğneyi atıyoruz. Hadi bakalım şöyle atalım. Hop.
Aa, olamaz. Aa, uykum geldi.
Aa, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Kerem komiser şu anda uyuyor. <laughs> Hadi bakalım artık onu buradaki tuzaktan çıkarabiliriz. Şöyle kucağımıza alalım ve arkadaşlar onu hayvanat bahçesimize götürelim. Woohoo! Şu ana kadar arkadaşlar iki kişi yakaladık. Birinci Tombiş, ikisi de Kerem komiser. Arkadaş hayvanat bahçemize geldik. Hadi bakalım şöyle içeri girelim ve Kerem komiser arkadaşlar kapsülün içine koyalım. Hop, Kerem komiseri de buraya koyduk.
O ne?
Ulan beni buraya kim getirdi? Ulan maskeli adam. Çabuk beni buradan çıkar. Valla seni mahvederim. Çabuk beni buradan çıkar.
Aa, arkadaşlar Tombiş uyanmış. <laughs> Aman uyansın, ne olacak ki? Şöyle arkadaşlar hırsız kıyafetlerimizi çıkaralım da. Oh be, tamamdır, rahatladım. Şimdi hemen şu listemize bakıyorum. Ve arkadaşlar ikinci ismi Kerem Komiser'i siliyorum. Çünkü onu yakalayıp buraya getirdik. Bakalım üçüncü kişi kimmiş? Aa, üçüncü kişi Miray. Anladım. Arkadaşlar o zaman şimdi Miray'ı yakalayıp bizim arkadaş hayvanat bahçesine getirmemiz lazım. Yani Miray'ın evine gitmemiz lazım. Miray'ın evi de şurada görmüş olduğunuz ev. Bakalım arkadaşlar acaba Miray evde mi? Şöyle bakayım camdan. Aha, işte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Miray şu anda orada oturmuş tatlı yiyor. Şimdi size planı anlatıyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen şöyle envanterimden bir tane kalpli bir pasta alacağım. Ve sonra arkadaşlar bu pastayı buraya koyacağım. Ve sonra bu pastanın içine de arkadaşlar uyku ilacı atacağım. Sonra da bunu Miray'a götüreceğim ve Miray bunu yedikten sonra uykuya dalacak. Ve ondan sonra da onu arkadaş hayvanat bahçeme götüreceğim. Hadi bakalım o zaman. Uhu! Hemen şöyle arkadaşlar uyku ilacımızı pastanın üstüne doğru atıyorum. Hop! Tamamdır. İşte oldu. Pastamız hazır. Şöyle pastayı yerden alalım arkadaşlar. Ve şimdi bunu Miray'a doğru götürelim. Ehem, ehem, ehem. Miray, kapıyı açar mısın?
Aa, kim geldi ya? Aa Gürol hoş geldin.
Miray, sana şey diyeceğim ya. Bak sana ne yaptım? Kendi ellerimle kalpli pasta yaptım.
Aa bunu kendi ellerinle mi yaptın?
Aynen öyle ya. Tam 3 saatim aldı. 3 saattir bu kalpli pastayla uğraşıyorum. Hem de bunların hepsi senin için.
Vay canına. Tadını çok merak ediyorum. Hemen yemeliyim.
Hadi gel gel içeri girelim de ye bunu, tamam mı? Aa, sen de burada pasta mı yiyordun?
Evet ben de burada pasta yiyordum. Ama senin pastanı yerim tabii ki o kadar uğraşmışsın. Ayıp olmasın.
Bence de ilk önce benim pastamı yemelisin. Bak bakalım tadına nasıl olmuş. Şöyle pastayı koydum.
Ay gerçekten de çok güzel duruyor. Kalpli falan. Neyse şöyle bir tadına bakayım en iyisi. Gürol. Başım dönüyor.
Aha arkadaşlar Miray da uykuya daldı, görmüş olduğunuz gibi. Planımız işe yaradı. Yaşasın. <laughs> Bir test edelim bakalım şöyle. Hey Miray. Hey. Uyansana Miray. Yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uyku ilacı bayağı bir şiddetli kuvvetli olduğu için uyanmadı. <laughs> Hadi bakalım o zaman. Hemen şöyle Miray'ı da böyle kucaklayalım ve sonrasında arkadaşlar onu da arkadaş hayvanat bahçemize götürelim. Arkadaş hayvanat bahçemize geldik. Hadi bakalım şöyle içeri doğru girelim.
Hey sen Gürol, hey kardeşim çıkar beni buradan. Birisi beni buraya getirmiş.
Kerem komiser bir saniye işim var. Şöyle Miray'ı da şöyle koyayım arkadaşlar. Tamamdır, Miray da zaten birazdan uyanır. Görmüş olduğunuz gibi Kerem komiser de uyanmış.
Ya kardeşim gözünü seveyim çıkar beni buradan. Birisi beni buraya getirmiş koymuş. En son ben hırsız kovalıyordum ve sonrasını hatırlamıyorum.
Kerem komiser, burası görmüş olduğun gibi benim arkadaş hayvanat bahçem. Birazdan müşteriler gelecek. Onları mutlu etmeniz lazım, tamam mı?
Nasıl yani? Beni buraya sen mi getirdin?
Evet Kerem komiser amca. Beni de buraya getirdi bu.
Ne? Tombiş sen de mi oradasın?
Evet ben de buradayım. Beni de buraya getirdi bu Göğe amca.
Ulan kardeşim var ya, seni buradan bir çıkayım, seni var ya hapishanelerde süründüreceğim oğlum. Seni var ya cezaevine götüreceğim, göreceksin sen.
Ya Kerem komiser ne anlatıyorsun ya? Bak burada Tombiş de var. Bak Miray da geldi. Miray zaten birazdan uyanır. Onunla git muhabbet et. Arkadaşlık kur azıcık ya. Canı sıkılmasın burada.
Çıkar beni buradan. Çıkar beni diyorum.
<laughs> Arkadaşlar hepsi sesleniyor bana. Şimdi listemize bakalım kimler kalmış. Hemen şöyle arkadaşlar 3. kişi Miray'ı silelim çünkü yakaladık onu. Sıradaki kişi Gökçe'ymiş. O zaman hemen gidelim Gökçe'nin evine ve sonra arkadaşlar Gökçe duyutup arkadaş hayvanat bahçeme götüreyim. Hadi bakalım. Umarım arkadaşlar Gökçe evdedir. Şöyle camdan bir bakalım en iyisi. Salonda şu anda gözükmüyor. Bir mutfağa bakalım şöyle bir de. Mutfakta da gözükmüyor. O zaman işimiz daha kolay. Büyük ihtimal arkadaşlar Gökçe ya yukarıda tuvalette ya da uyuyordur. Hadi bakalım içeriye girelim. Ama sessiz bir şekilde Gökçe bizi duymasın. Eğer duyarsa arkadaşlar her şeyimiz mahvolur. Hemen şu yukarı doğru çıkalım bakalım bir. Bir gidelim tuvalete arkadaşlar. Bakalım acaba Gökçe tuvalette mi? He? Bu da ne ya? Gökçe tuvalette yok. O zaman yatak odasında uyuyordur arkadaşlar. Gidelim bir de yatak odasına bakalım. Şöyle sessiz bir şekilde bizi duymasın. Aa, bir saniye ya. Gökçe burada da yok. Aa, bir dakika. Bu da ne? Burada bir tabela var ve bir yazı yazıyor. Bir saniye, yazıyı okumam lazım. Ne yazıyor burada? Beni mi arıyorsun Gürol mu? Ha, bir saniye. Ha, neler oluyor?
Demek beni arıyorsun Gürol. Adamsan aşağı inersin.
Olamaz. Arkadaşlar Gökçe her şeyin farkında. Buraya bomba attı. Bir saniye. Hemen elime bir silah almam lazım. Aa, bir saniye. Olamaz. Yaratıcılık modum gitti. Hayır olamaz. Aa! Arkadaşlar Gökçe'yi yenmem lazım yaratıcılık modu için. Olamaz. Yaratıcılık modum gitti. Ha, işte Gökçe orada. Olamaz, füze atıyor. Aa, hemen aşağı inmem lazım. Onu yenmem lazım.
Gel bakalım gel. Durduğun kabahat. Her şeyin farkındayım Gürol. Beni hayvanat bahçesine atacaksın biliyorum. Ama sana yenik düşmeyeceğim.
Olamaz arkadaşlar, Gökçe her şeyin farkındaymış. Aa, al bakalım Gökçe. Al bakalım. Al bakalım.
Al bakalım.
Aa, olamaz.
Al dedim sana.
Olamaz arkadaşlar, Gökçe'nin de alev silahı var. Alev atıyor bana. Aa, al bakalım Gürol.
Al dedim sana. Al beni alt edemezsin.
Aa! Olamaz. Olamaz. Dolaşmam lazım. Dolaşmam lazım arkadaşlar. Buradan Gökçe'nin elindeki silah çok güçlü. Aa!
Al dedim sana.
Aa! Al bakalım Gökçe. Al bakalım.
Olamaz. Al dedim sana. Hayır olamaz. Al dedim.
Ah, olamaz arkadaşlar. Gerçekten elindeki silah çok güçlü. Ben bunu nasıl yeneceğim?
Nerede saklanıyorsun? Çık dedim sana.
O olamaz arkadaşlar, füze atıyor. Bir saniye, bir saniye. Benim arkadaşlar pusarak yanına gitmem lazım. Aa, şu an Gökçe beni büyük ihtimalle evde zannediyor. Bakın bakın, görmüş olduğunuz gibi evi patlatıyor.
Çıksana be çıksana. Yüreğin mi yetmiyor?
Aa, arkadaşlar Gökçe şöyle arkasından dolaşıp onu aslında yenebilirim. Onu alt edebilirim. Hadi bakalım hemen şöyle şuraya doğru geçelim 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 geçelim. Ah, tamamdır. Gökçe hala evi patlatıyor arkadaşlar.
O zaman hemen şöyle arkasına geçtim ve ta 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 ta.
Aa, aa, olamaz.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Aa, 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 canım, aa, aa, canım çok yandı.
Ha? Aa, yaşasın! Arkadaşlar bakın tekrardan yaratıcılık modundayım. Çünkü Gökçe'yi yendim. Hey Gökçe, hey. Aha. Arkadaşlar tamamdır. Gökçe'yi yendiğim için Gökçe uyku moduna geçmiş bile. Yaşasın! Hadi bakalım. Şöyle Gökçe kucağıma aldım ve arkadaşlar onu arkadaş hayvanat bahçeme götüreyim.
Şuna bak yine geldi, görüyorsunuz mu millet? Olamaz, Gökçe de getirdi.
Olamaz, Gökçe abla da buraya getirmiş.
Ha, arkadaşım Gökçe, iyi misin Gökçe?
Çocuklar şu an sizi Gökçe duyamaz çünkü onu bir demin savaşta yendim ve onu alt ettim. Hadi bakalım Gökçe, seni de şöyle arkadaş hayvanat bahçesine yerleştirdim. Uuu, yaşasın! Aa, arkadaşlar şuna bakın, sadece son bir boş kapsül kalmış. Bakalım acaba sıradaki kişi kim? Hemen gidelim şöyle listemize bakalım. Aa, görüyorsunuz mu arkadaşlar? 5. kişi Ferited. Onu bulmaya gideceğiz. Şöyle Gökçe'nin ismini silelim mi arkadaşlar? Ferited'e doğru gidelim. Genellikle arkadaşlar Ferited bu saatlerde kafeye gider ve kahvesini içer. Kahvesini içerken de arkadaşlar bilgisayarıyla video çeker YouTube kanalına. O yüzden bizim şu köydeki arkadaşlar kahveciye gitmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle Ferited oradadır. Eğer orada değilse arkadaşlar Ferited'in şehrine gitmek zorundayım. Umarım oradadır. İşte kafe görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada. Hadi bakalım hemen şöyle hızlı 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 koşa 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 gidelim arkadaşlar. Ama tabii ki de camdan bakmamız lazım. Ferit'in beni görmemesi lazım. Aha! Aa! İşte görmüş olduğunuz gibi orada. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ferited işte orada. <laughs> Laptopuna bakıyor ve arkadaşlar YouTube kanalında şu anda video çekiyor. Şöyle bir yakından bakalım. Bir de Ferited mi o arkadaşlar? Yine bir garanti alalım da işimizi. Aha evet evet tamamdır arkadaşlar. Kesinleşti. Bu şu anda Ferited. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar elindeki uyku iğnesiyle Ferited'in kafasına atış yapacağız. Ve sonra arkadaşlar Ferited'i uyutacağız. Ve sonra onu arkadaş hayvanat bahçemize götüreceğiz. Hadi bakalım şöyle tam bilgisayarına bakarken şöyle tam kafasına uyku iğnesini atalım. Hop! Aa, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ferited uykuya daldı. Hey Ferited. Hey, beni duyuyor musun? Hey. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beni duymuyor. Şu bilgisayarını da alalım da şöyle birisi çalmasın. Sonra ben ona veririm arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Onu da şöyle kucağıma alayım. Ve onu da arkadaşlar arkadaş hayvanat bahçeme götüreyim. Yaşasın be. Var ya bu arkadaşlarımın sayesinde çok para kazanacağım. Woohoo!
Ula bir saniye bir saniye bir saniye. Bu Ferited değil mi?
Aa evet, ta kendisi. Olamaz, Ferit'i de buraya getirdi.
Aha, merhaba merhaba arkadaşlarım. Arkadaşlar Gökçe hala uyuyor, baksanıza. <laughs> Halen uyanamamış. Haydi bakalım. Şöyle arkadaşlar Ferit'i de hemen şöyle kapsüle yerleştirelim. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün arkadaşlarımı kapsüle yerleştirdim. Ve hemen şöyle listemizde buradan kaldırıyorum. Ve şimdi sırada ne kaldı? Tabii ki de arkadaşlar slogan atmaya. Hadi bakalım insanları buraya çağırmaya başlayalım. Hey buyurun buyurun buyurun. Arkadaş hayvanat bahçesi açıldı. İçeride Kerem komiser var, Miray var, Gökçe var, Ferited var, Tombiş var. Herkes var burada. Bütün tanıdığınız herkes var. Eğer kim bunları görmek istiyorsa hayvanat bahçeme herkes davetlidir. Hadi bakalım buyurun buyurun buyurun.
Vay canına, bu Gökçe mi?
Evet evet köyler, görmüş olduğunuz gibi bu Gökçe ta kendisi, gerçek. <laughs>
Çok komik, seni buradan çıkınca mahvedeceğim. Duydun mu? Mahvedeceğim.
Bir saniye. Aa, bu Kerem komiser. Kerem komiser merhaba.
Evet evet köyler, bu da Kerem komiser.
Oğlum var ya, çıkar beni buradan diyorum, çıkarsana beni.
Kerem komiser lütfen gelen müşterilere iyi davran.
Ulan var ya bak şunu burnunuzu çekerim, o koca burnunuzu sökerim sizin ya.
Ha, bir saniye, bu Tombiş bana hakaret ediyor, paramı geri istiyorum.
Köylücüm merak etme, paranın yarısını sana geri iade edeceğim. Bu durum için özür dileriz. Tombiş ya, insanlara iyi davransan onlar benim müşterim.
Ulan çıkar beni buradan.
Aa, şuna bak arkadaşlar, Tombiş birazcık hırçın çıktı. <laughs> Evet evet buyurun buyurun köylüler. İstediğiniz herkese bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi.
Keltoş. Keltoş bakma bana keltoş.
Aa, bana Gökçe keltoş mu diyor yoksa?
Köylü yok yok yok. Gökçe sana demiyor. Kendi kendine diyor, konuşuyor.
Hey, bizi de al içeri, bizi de al Gürol.
Tamam köylüler merak etmeyin, sıra sıra içeridekiler çıksın. Sıra sizde, sizi de alacağım. Bakalım arkadaşlar acaba kasamda ne kadar para birikmiş. Hemen şöyle girelim ve içeriye bakalım. Şöyle kasaya bakalım. <gasps> Oo, bu ne? Oho, şuna bakın. Arkadaşlar bayağı bir para biriktirmişim. Zengin olmuşum. İşte bu arkadaşlarımın hayvanat bahçesi sayesinde arkadaşlar çok para kazandım. Yaşasın. Köylüler bakan çıksın lütfen, bakan çıksın çünkü daha içeri girecek başka insanlar, müşteriler var. Lütfen bekleme yapmayalım, bekleme yapmayalım.